Sizin çocuklarınız, onlar neden bu kadar uzakta?
Yani ben iyi biriyim. Ama hatıralarım kötü.
Hepimiz öyle değil miyiz? Biz iyiyiz ama hatıralarımız kötü.
Baktığın zaman sen de ders verdiğin evde yalan söylemiyor musun?
Telefonu geri almışsın.
Hayata döndüm çok şükür.
Çok şükür.
Nasıl savaşacağız biz bunlarla?
Kuyucak'ta zehir satanın dostu ateştir.
Bu kız sana beladan başka bir şey getirmez.
Kaçın!
Kötü şeyleri unutsak.
Yoksa konuşmak bile istemiyorum artık. Geçmiş yaman bırakmıyor yakamı işte.
Ya maceradan uzak dur ya da bizi bulaştırma.
Şimdi hocam eğer bu fotoğraftaki...
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.